Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi birinci dereceden iki bilinmeyenli ve bir bilinmeyenli denklemlerin yeni nesil görsel testindeyiz. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Aşağıda bir kalemin uzunluğunun bir cetvelle ölçülmesi gösterilmiştir. Kalemin uzunluğu 25 bölü 2 eksi x'tir. Şimdi kalemin şu kısmına gelene kadar x santim olduğunu biliyorsak bize şu kısım lazım. Peki bu kısım komple kısım 1 iken bunun tam yarısı, yani burada ne olacaktır? 1 bölü 2'lik bir mesafe olacaktır. Yani kalemin boyu 25 bölü 2 eksi x iken aynı zamanda x artı o ufak parçayı da eklediğimizde x artı 1 bölü 2 olduğunu hemen söylüyoruz. 25 bölü 2 eksi 1 bölü 2 ifadesine baktığımızda eksi x'i karşıya attık 2x. Burası ne yaptı? 24 bölü 2'den 12. 2x ifadesi 12 ise buradan x ifadesi ne yapacaktır? 6. Yani birinci sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Diyor ki bir yarışmada madalya alan 7 öğrenci şekilde gösterilen iki basamaklı kürsüye her noktada bir öğrenci olacak biçimde çıkacaktır. Ön basamaktaki noktalar bu basamağın yatay uzunluğunu 4 eş parçaya, arka basamaktaki noktalar ise bu basamağın yatay uzunluğunu 5 eş parçaya bölmektedir. Şimdi kırmızı çizgilerle beraber eşit mesafeler de bize gösterilmiş gençler. Ön basamağın üstteki yan kenarları arka basamaktaki ilk iki ve son nokta ile hizalıdır diyor. Yani aynı mesafe içerisinde ön basamağın yatay uzunluğu arka basamağın yatay uzunluğundan 24 birim kısaymış. Şimdi şuraya baktığımızda şurada 1, şurada 2, şurada 3 parça varken burada 1, burada 2, burada 3, burada 4 parça var. Eşit olan kısımlardan bahsediyorum. O zaman ben bu ifadeye bir uzunluk söyleyecekken ve eşit olmasını sağlayacakken buralara ben 3x'e 3x demiş olsam şimdi bu yatay mesafe, yani bu kutunun komple uzunluğu ne olacaktır? 12x olacaktır. Peki yukarıdaki ifade 12x olduğuna göre hemen dedim ki buradaki 3 parça ne olacaktır? 4x, 4x. Aynı mesafede olduğu için geri kalanlar da 4x'e 4x olduğunu hemen söyledim. Şimdi ifademiz diyor ki ön basamak arka basamaktan 24 daha kısaymış. Yani 20x ifadesi alt tarafta bulunan 12x ifadesinden neymiş? 24 birim daha fazlaymış. 12x'i karşıya attığımda 8x'in 24, x ifadesinin buradan 3 olduğunu ortaya çıkardık. Peki şimdi bu ifadeye göre diyor ki basamakların yatay uzunlukları nedir? Peki basamakların yatay uzunluklarının bir tanesinin 20x, diğerinin 12x olduğunu biliyoruz. Peki x ifadesi burada 3 iken 32x, x 3 ise 32 çarpı 3'ten cevap ne yapacaktır? 96. Yani birinci, ikinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu.
Evet, şimdi üçüncü soruyu bir yorumlayalım. Diyor ki A ve B kuleleri üst üste konulmuş eş küplerden oluşmakta olup A kulesindeki küp sayısı B'dekinden bir fazla. Yani B kulesinde x tane küp varsa A kulesinde x artı 1 kökün olduğunu hemen söylüyoruz. Şimdi buradaki küplerin her birinin uzunluğu y, y olsa burada da aynı özdeş küpler olduğundan bunlar da y, y olacak. Şimdi diyor ki bana iki tane denklem söyleyecek. Birincisi şu. A kulesinden bir küp alındı. B kulesinin üstüne koyuldu. Peki şimdi normalde B kulesinde x tane y olduğundan ne olacaktı? Bir kere x çarpı y uzunluğu vardı. Artı A kulesinden de bir y uzunluğu geldi. Peki bu ifade neymiş? 72 santim oldu. Bu bir kenarda dursun. Böyle yapmak yerine diyor B kulesinden iki tane küp alındı. A kulesinin en üstüne konuldu. Peki buradan iki tane küp buraya koyulduğunda burada ne olacak? X artı 3 olacak. Peki buradan iki tane küp alındığına göre burada ne olacak? X eksi 2 olacak. Peki bunların arasındaki bağlantı neymiş? B'deki küp sayısı, yani şu B'deki küp sayısı A'daki küp sayısının yarısı olmaktadır. Yani ifademe göre bunun yarısı buna eşit olacaktır diyorum. Peki karşıya attığımda hemen x artı 3 eşittir. 2'ye bölü tabii yarısı. 2x eksi 4 ifadesi. Bunu karşıya attım. Eksi 4'ü karşıya attığımızda x ne yaptı gençler? 7 yaptı. Çok güzel. Peki x'in yerine hemen 7 yazalım. Peki bu ifadeye göre dedim ki 7y artı y ifadesi 72 ise buradan 8y ifadesi 72. Buradan y ifadesi ne yaptı? 9 yaptı. X 7, y 9. Diyor ki bu küplerden birinin kenarı kaçtır? Y ifadesi olduğunu bildiğimizden y'nin değeri buradan 9 yapacaktır. Evet, dördüncü sorumuza hemen bakalım. Şekil 1'de verilen pembe ve mavi dikdörtgenler ile oluşturulabilecek iki tane yapı şekil 2'de gösterilmiştir. Şekil 3'te gösterilen yapının uzunluğu 29 santim olduğuna göre şekil 1'deki mavi dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir diyor bana. Şimdi gençler dedim ki bu ifadede çok dikkatli. Şimdi şu pembe dikdörtgenin bir kenarı bana 2 santim olarak verilmiş. Bu kenarı 2 santim olsa pembe verilen dikdörtgenin uzunluğunda x olarak söylesem. Peki burası x olduğunda hemen mavi dikdörtgenin bir kenarı ne oluştu? X artı 2. Doğru. Şimdi bu ifadelere göre hemen neler söyleyebiliriz? Şimdi örneğin bu ifadede 2 olduğunu biliyoruz. Mesela bu ifadede x artı 2 olduğunu hemen Söyleyebildik. Mesela burası 2 ise burasının 2 olduğunu, burasının x olduğunu, örneğin burasının 2 olduğunu hemen ifademde söyledim. Burası nedir gençler? Tabii ki de x ifadesidir. Çünkü pembenin kenarıyla mavinin kenarı birebir aynı. Şimdi o zaman artık yerli yerine bir yerleştirelim bu ifadeleri. Dedim ki burası x artı 2. Burası ne oldu? 2. Burası ne oldu? 2. Burasının x artı 2 olduğunu biliyorum. Mavi dikdörtgenin de kısa kenarının x olduğunu söylemiştim. Hemen buraya da x olduğunu yazdık. Peki şimdi bunun 29 santim olduğunu söylüyor. X artı 2, 2x artı 4, 3x artı 4, 1'e 4 var. Hemen 3x artı 8 ifadesi neye eşitmiş? 29'a. 3x ifadesi buradan 21'e, x ifadesi buradan neye eşit oldu? 7'ye eşit oldu. Şimdi şekil 1'deki mavi dikdörtgenin alanından bahsediyor. Burası x artı 2 değil miydi? Burasında x olduğunu söylemiştik. Peki x ifadesi burada 7 ise 7 artı 2'den 9, burası 7. Şimdi alana baktığımızda hemen 9 çarpı 7'den cevabım ne olacaktır gençler? 63 olacaktır. Dördüncü sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Hemen 5. sorumuza bakalım. Sezer Fahrenheit ve santigrat birimlerine göre ölçüm yapan termometresiyle odasının sıcaklığını ölçtüğünde aşağıdaki sonucu almıştır. Termometrenin hem Fahrenheit hem de santigrat bölümündeki çizgiler eşit aralıklarla yükselmektedir. Tamam. K sabit bir sayı olmak üzere Fahrenheit ve santigrat değerleri arasında böyle bir bağıntı var. Şimdi bu bağıntıyı kullanacağız. Bu bağıntıda C sıcaklığının santigrat birimine göre, F ise Fahrenheit birimine göre ölçüsüdür. Buna göre K sabit sayısı kaçtır diyor. Şimdi burada Celsius'a baktığımda hemen 20 olduğunu gördüm. Dedim ki burası 20 eşittir. 5 bölü 9 çarpı Fahrenheit demiş. Fahrenheit da şekil 2'de bunun büyütülmüş hali gösterilmiş. Şimdi 60'tan sonrasının ben 80 olduğunu biliyorum. 64, 68, 72, 76, 80. Demek ki mavi çizgi, yani buradaki Fahrenheit değeri 68 yaptı. Eksi K dedim. Ve buradan bu K sabitini bulmak istiyorum. 20 ile 5 sadeleşti 4. 9'u karşıya attığımda 36 eşittir 68 eksi K. K ifadesi buradan 68 eksi 36 yani 32 sonucunu bize verecektir. Bana K sabit sayısını sormuş. 5. sorumuzun cevabı buradan B seçeneği oldu. Evet, şimdi 6. sorumuza bakalım. Aşağıda sadece 12. sınıfların olduğu bir koridorda iki sınıfın giriş kapıları ve Öğrenci mevcutları gösterilmiştir. Sadece 12. sınıflar var koridorda. Buna göre 12A ise burası mesela 12B sınıfı olacaktır. Buna göre buradaki x değerinin ne olduğu ortaya çıktı. Hemen dedim ki x ifadesi burada 12. Peki 2x öğrenci ve x artı 2y öğrenci tüm şubelerinde eşit sayıda öğrenci olduğuna göre hemen 2x eşittir x artı y ifadesi dediğimde x'i karşıya attım. X ifadesinin y'ye, x artı 2'ye pardon, x ifadesinin 2y'ye eşit olduğunu gördüm. Peki x ifadesi 12 ise 12 eşittir 2y ifadesine göre y ifadesi ne yaptı buradan? 6. Peki bana neyi soruyor? Y ifadesini sormuş. 6. sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Şimdi 7. sorumuza bakalım. Bize bir denklem vermiş. Şimdi bu denkleme göre bu ax artı by ifadesi c gibi bir değerin altındaymış. Şimdi biz bu ifadeyi y cinsine yazalım. Çünkü biz çok iyi biliyoruz ki y eşittir x'li bir şeyler olmalı bu ifadede, en azından daha rahat yorum yapabilmek istiyorsak. Şimdi bu ifadede hemen dedim ki by ifadesi eşittir. Ax'i karşıya attığımda eksi ax artı c ifadesi. Her tarafı b'ye böldüğümde y ifadesi ne yapacak? Eksi a bölü bx artı c bölü b ifadesi yaptı. Şimdi benim buradaki amacım a, b, c ifadelerindeki işaretleri bulmak. Bir kere ifademe baktığımda artan bir grafik olduğunu biliyorum. Artan bir grafik olduğundan eksi a bölü b ifadesi sıfırdan büyükse ve buna göre a bölü b ifadesinin sıfırdan küçük olduğu, y eksenini kestiği yerin pozitif bir ifadede, yani x eksenin üzerinde olduğunu bildiğimden hemen c bölü b ifadesi de sıfırdan büyüktür derim. Şimdi a bölü b ifadesindeki durumlara baktığımda hemen diyorum ki a, b, c durumlarına bakalım. Eğer a negatif bir ifade ise a bölü b pozitif, negatif olacağına göre b'nin pozitif olması gerekiyor. Peki b pozitifse c'nin pozitif olması gerekiyor. Ya da a ifadesi pozitif olduğunda b negatif, b negatif olduğunda c'nin negatif olması gerekiyor. Bu iki durumdan bir tanesi ifademi sağlamak zorunda. Peki hangisi var? Eksi artı artı E seçeneğinde karşımda. 7. sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Evet, son sorumuz gençler, yeni nesil görsel testimizin son sorusu. Şimdi ifademize bir baktığımızda 2x eksi a'nın küçük eşittir 0 olduğunu biliyoruz. 2x küçük eşittir a dediğimizde x'in küçük eşittir a bölü 2 olduğunu hemen söyledik. Peki a bölü 2 ifadesi kesinlikle şuradaki 3 değerinden küçük olmak zorunda. Buna göre a küçüktür ne olacak? 6 olacak. Bana a'nın en büyük tam sayı değerini sormuş. A'nın en büyük tam sayı değeri nedir gençler? 5'tir. 8. sorumuzun cevabı buradan C seçeneği oldu. Evet, görsel testimizin, birinci testimizin çözümlerini yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.